Arkadaşlar merhaba. Bugün size kuluçka makinesinde yumurta çıkımını gösterip birlikte deneyimleyeceğiz. Cihazımız yaklaşık olarak 60-65 tane tavuk yumurtası alıyor. Bizim elimizde mevcut 40 tane tavuk yumurtası var. Şimdi bu tavuk yumurtalarını içerisine yerleştireceğim. Bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum sizinle. Tavuk yumurtalarınız mümkün olduğu kadar temiz olmalı. Yani bu temizlerken pırıl pırıl parlayacak şekilde çeşmenin altında yıkamanıza gerek yok. Hafif nemli bir bezle veya bir nemli bir peçeteyle üzerindeki dışkılık ve kalıntıları temizleyip daha sonra hemen kuruladıktan sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama asla yıkamayın, çünkü yıkadıkça yumurtanın yüzeyindeki gözenekler açılacak ve o gözeneklerden bakteriler yumurtanın içerisine hücum edecektir. Bu esnada bu saldırı sonucunda bakteriler ya embriyoyu tüketmeye başlayacak ya da yumurtanın iç yapısındaki organizmayı bozup yumurtanın bozulmasına sebep olacaktır. O yüzden dediğim gibi mümkün mertebe nemli veya ıslak bir havluyla ve kağıt havluyla bunları temizleyip hemen kurulamanız. Diğer bir ayrıntı ise şöyle bir şey var. Bu almış olduğunuz yumurtaları köy yumurtası adı altında alsanız dahi eğer ki bunlar herhangi bir yani horoz yoksa ya o sürünün içerisinde bunlar döllenmiş yumurta sınıfına girmezler. Yani sadece tavuğun olması o yumurtalardan civciv çıkacak anlamına gelmez. Mutlaka bir horozun olması lazım yumurtaların döllenmesi için. Şu an elimizde köyümüzden getirmiş olduğumuz 40 tane ve sürü içerisinde horoz olan yumurta, yani döllenmiş yumurta. Şimdi yumurtalarımı cihazımın içerisine yerleştiriyorum. Kanalların boyunca, yani bu şekilde uzun kenarını göstereyim ben size şimdi. Şu şekilde koyacağız. Yani bu şekilde veya bu şekilde değil. Şu şekilde koyacağız. Zaten cihaz çevirdikçe embriyo içerisinde oluşumunu ve olgunluğunu tamamladıkça kendisi artık dönebileceği noktaya geliyor. Şu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir önceki videomda cihazın tanıtımını yapmıştım. Cihazın şu noktasında bir su havuzu var. O havuz şu yan taraftaki, sol taraftaki yerden besleniyor ama şu an açık şekilde de besleyebilirim. Bu havuz yaklaşık olarak 700 mililitre su alıyor. Ben şu an bir 500 mililitre orta kısmına su boşaltacağım.
Arkadaşlar mümkün mertebe çeşme suyu yerine içme suyu, yani normal bu pet şişede satılan içme sularından kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü yaklaşık 21 gün boyunca bu cihaz almış olduğu suyu buharlaştırarak ortama verecek. Ve eğer ki suyunuz çok kireçli olursa o içerisindeki nozul tıkanacaktır ve istenilen nem sağlanamayacağı için de yani çok büyük çoğunlukla yumurtaların hepsi cılk olacak, yani bozulacaktır. Şimdi suyumuzu ekledikten sonra cihazımızın bağlantılarını yapalım. Bu nozul için bir bağlantı, USB ile bağlantı yapmışlar. Bir önceki bağlantı motorun enerjisiyle ilgili olan bağlantı kablosu. Şurada bir ısı müşürü var ve içerisinde de bir nem sensörü var. Şimdi şuradaki boşlukları da ben biraz daha şöyle dağıtıp ayarlamasını yapayım. Evet, şu an son şekli bu şekilde. Şu an 40 tane yumurtamız var içerisinde. Ve cihazımızı kapatıyorum. Evet, şimdi cihazımızı çalıştıralım. Enerji kablosunu bağlıyorum. Daha önceki videoda göstermiştim custom modu ve üreticinin kendi yüklemiş olduğu hazır modlar var. Ben de burada hazır mod kullanıp denemek istiyorum. Şuradan mod tuşundan bir gezinelim bütün modları. Bakın şu an tavuk modunda. Şimdi ördek modu. Kaz, bıldırcın, sülün, kullanıcı modu ve şimdi üreticinin yüklemiş olduğu tavuk modu. Bunu aldıktan sonra bütün modların hepsinin kendi ayarlamasını yapıyor. Sıcaklık ayarlaması, nem ayarlaması, gerekli alarmlar hepsini ekran üzerinden görebilirsiniz. Şimdi biz cihazımızı daha az ısı kaybına maruz bırakmak için köpük içerisine koyduk. Bu şekilde zaten çalıştırılması daha uygun görülüyor. Şimdi yüz kapağını da kapatalım. Ve süremiz başladı. 21 gün sonunda kaç tane civcivimizin çıkıp çıkmadığını hep birlikte deneyimleyeceğiz.